Merhabalar Sevdalı Tube aboneleri, merhabalar gönlünde sevda olan herkes. Sevmenin güzelliğine varan herkese selam olsun kardeşlerim. Bugün bir hususta kafama takıldı ve sizlerle bir yayın açmaya karar verdim. Şimdi öyle bir kitle var ki bu kitle bizim videolarımızı izlemiyor. Bize abone olmuyor. Ben hani videolarımda bunu demiyorum. Çünkü diğer YouTube kanallarını takip edenleriniz bilir. Abone olun falan tarzı muhabbetler geçiyor. Biz sevdalıların buna ihtiyacı yok. Biliyoruz ki sayımız milyonları aştı. Bunu biliyoruz kardeşim. Ama demiyoruz ki herkes abone olsun, herkes videolarımızı izlesin demiyoruz. Şu da var. Bir P C ekranı başından belki on kişi izliyor. Bunun da ben bilincindeyim. Belki yüz kişi bir ekrana yansıtıp bizi izliyor. Bunları da biliyoruz. Var böyle insanlar. Yalnız bugün konuşacağımız kitle biraz farklı. Susanlar. Sevdasını susarak yaşayanlar. Bakın. Şimdi şöyledir sevdayı susarak yaşamak. Bu içindeki çığlık çok büyüktür bu insanların. Kendileri susarlar fakat içindeki çığlık, içindeki feryat çok büyüktür bu kardeşlerimizin. Onlara da selam olsun. Bunları konuşarak girmek istedim. Ve kardeşlerim, hani maalesef maddi kaygılar bizi aboneye çekiyor. Hani kanalımızın daha da büyümesi için ister istemez abone de gerekiyor. Şimdi biz şöyle bir şeye karar verdik. Eğer iki yüz abone olursa yüzde dört oranında yakut, yüzde on altı oranında zümrüt içeren bir sevda yıldızımız var. Şöyle göstereyim. Evet, bu yıldızı hediye edeceğiz kardeşim. iki yüz abone olursa iki yüz aboneden sonra yorumlara yazacaksınız. Ben aranızda kura çekeceğim. Burada tabii bir platform oluşturacağız. Eşit şartlarda. Yalnız şu da var. Hani kurayı çektikten sonra çıkan kişi gelip kendi alacak sevda yıldızını. Çünkü kardeşlerim hani kargocularla aram pek iyi değil. Geçen gün anlatayım. Sevdalı Tube için bir kamera istedim kargoculardan. Getirirken kırmışlar. O gün bugündür kargocularla aramız yok. Sevdalılar olarak toplanıp kargo şirketini basmaya falan kalktık. Yani sıkıntılar oluştu kardeşim. Kardeşlerim. Bugün de tabii bir değişik hissediyorum ya. Böyle bir ne zamandır konuklarla yayın çekiyorduk. Tek başıma konuşuyor gibi hissediyorum. Biraz mesajlardan okuyalım. Bugün mesaj gelmemiş. Çok garip. Hiç mesaj yok kardeşlerim bugün.
Ee, şu an gerçekten kendimi yalnız hissettim. Bu videoyu kimse izlemezse daha da yalnız hissedeceğim. Sizler izlersiniz. Ve dediğim gibi iki yüz abone, evet kardeşlerim, iki yüz abonede yüzde oranları söyledim, şu an aklımda değil. Yakut ve zümrüt taşlarından oluşan bir sevda yıldızı hediye edeceğiz. Ve gelip o kişi kendim bana ulaşabilir, benden alabilir. Ee, dedik kardeşlerim ve ne yapalım, biraz daha muhabbet edelim mi kardeşlerim? Bu arada edelim diye bir mesaj gelmiş ilk defa. Aa, bir, bir kardeşimiz şu an mesaj attı. Cansu derdi yok. Sürekli yazıyor sağ olsun. Ben soy ismi derdi yok olduğu için okumuyorum. Derdi yoktur diye ama e, dertli görünüyor şu an. Bayağı uzun bir mesaj atmış kardeşim. Evet. Bayağı uzun bir mesaj atmış. Okuyamadım kardeşlerim. Sizler de kendinize iyi bakın. Sevdalı günler diliyorum. Sevdalı zamanlar diliyorum size kardeşler.